Evet arkadaşlar, kazanım yetmiş bir sorularıyla devam ediyoruz. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonların tanımlı olduğu aralıklarda maksimum ve minimum değerlerini bulun demiş. Maksimum değerimiz tanımlı olduğu aralıkta alabileceğimiz en büyük değer. Minimum ise en küçük değer olacak. Şimdi şöyle yazalım. Maksimum, minimum değerler diyelim. Maksimum değer için dikkat edersek alabileceğimiz en büyük değer burada üç. O yüzden değerimiz üç olacak. En az da şöyle bakarsak alt sınırımız eksi iki olmuş. Eksi iki olarak bulabiliriz. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. Yine maksimum ve minimum değerlerimize bakalım. Minimum değerimiz alabileceğimiz en küçük değer de burada eksi üç olduğunu biliyoruz. Maksimum değer için dikkat edersek grafik yukarı doğru devam ediyor. Yani sonsuza kadar gidiyor. Bu yüzden maksimum değeri yoktur diyebiliriz. Maksimum değerini burada bilmediğimiz için yoktur deyip geçiyoruz. Evet, bir sonrakine bakıyoruz. Burada yine maksimum, minimum diyelim. Minimum değer için aşağı bakacaktık. Aşağıda sonsuza kadar gitmiş. Yukarıda yine sonsuza kadar gitmiş. Bu yüzden bir sınır olmadığından maksimum yoktur. Yine aynı şekilde minimum yoktur diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Alabileceğimiz en küçük değer minimum değerde. Burada grafiğimiz en az bir bölü ikiye gitmiş. Bu nedenle minimum değerimiz bir bölü iki olacak. Maksimum değer için ise aldığımız en büyük değere bakacağız. Burada şurada almış iki için altı olduğundan maksimum değerimiz de altı diyebiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.